Şimdi yine o kervanın öncülerinden, önderlerinden bir hocamızı huzurlarınıza takdim edeceğim. Muhterem Nureddin Yıldız hocamızı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun hocam. Muhterem Beşir Ersoy ve Abdullah Yıldız hocamız aramızdan ayrılıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun.
Trabzonlu kardeşlerim, sizi kardeşlikle isimlendirip rahat ettim. Bu salona isim bulmak istiyorum. Spor için, gençler için yapılmış bu salon eğer yeniden isimlendirilecekse artık bu salon bu yeryüzünde tek bir salon olarak anılacak hale gelmiştir Allah'ın izniyle. Trabzonlu, Trabzonlu gençler, Trabzonlu gençler, altı asır önce Sultan Mehmet sizin gibi tekbir cengaverlerini buldu. İstanbul'dan çoğu yürüyerek sırtlarındaki teçhizatlarıyla onları buraya getirdi ve bu toprak Allahu Ekber toprağı oldu o gün. Siz, siz, siz Karadeniz'in, Anadolu'nun, bu toprakların mümin gençleri, müminler, mümin delikanlılar, siz yeniden salonları inleten tekbirleri getirirsiniz de Allahu Ekber olmaz mı bu topraklarda? Elbette, elbette Allahu Ekber olacak. Bütün büyük bildiklerimiz, güçlü bildiklerimiz ve bu dünyayı sömüren emperyalist, mümin kanı emen vampir medeniler Allahu Ekber'in önünde zelil olmaya mahkumdurlar. Siz Allahu Ekber deyip yaşadıkça.
Ve, ve benim Trabzonlu Asiye kızlar, Trabzonlu Asiyeler, Asiye'nin buradaki kardeşleri, yeğenleri, Asiye torunları kızlar, siz Allahu Ekber dersiniz ya, kadının, genç kızların arşın gölgesini özlediği bir yer, Allah'ın mülkü ve ebediyen Allahu Ekber kalmaz mı? Biz artık, biz artık şu güçlerin, bu tehditlerin baskısı altında değiliz. Biz bu topraklarda Allahu Ekber'le yeni bir dünya, yeni bir sistem ve yeni bir heyecanla Allah'a yönelirsek, bu gençler, bu Üsameler, bu Trabzon'un delikanlıları, Muhammed Aleyhisselam'ın Trabzon'daki şeriatına hizmete adanmış gençleri, Muhammed Aleyhisselam'ın Trabzon'da şeriatına kurban olmaya hazır Asiyeleri, genç kızları, siz varsanız ki Allah gördü, melekleri gördü, müminler gördü, varsınız. Allahu Ekber diyorsunuz ve Allahu Ekber artık. Ve ve kıyamete kadar, kıyamete kadar Allahu Ekber kalacak. Nasıl bugün Fatih'in Trabzon'u Müslümanlaştırması bugün altı asır sonra önümüzdeki güneş kadar açık seçik bir hakikat ise, İnşallah altı asır sonra da bu salonu, sporu, spor salonunu Allah'a teslim eden nesil olarak sizler de bugünün Leventleri, bugünün Ulubatlıları, bugün tekbir sancağını Allah'a doğru yücelten delikanlılar, hanım kızlar olarak anılacaksınız. İnsanlar unutsa da Karadeniz unutmayacak, dağlar unutmayacak, Allah bilecek ve yaşatacak sizi.
Gençler, kardeşler, Üsameler, Asiyeler, bacılar, Allah bir kere ekber olur. O ekberliği, en büyüklüğü, en ululuğu zaman zaman konum değiştirmez. Allah en büyüktür. Öyleydi, öyledir, öyle kalacak. Dini, şeriatı ona iman eden mümin kulları da kıyamete kadar aziz ve güçlü Allahu Ekber diye haykıran müminler olarak kalacaklar. Şehitlikten, Allah yolunda mal, can, nefis feda etmekten kaçınmayan siz mümin gençler var oldukça en büyük gerçek, en büyük hakikat Allahu Ekber'dir. Bir daha, bir daha dünya Allahu Ekber'in dışında ebedi bir hakikat konuşamayacak. Şu dünyada akan kanlara aldırmayın. Bu dünyada koca koca balonların sahiplerini büyük görmeyin. Faiz başına alıp gittiği için, ekonomi kafirlerin elindedir diye sakın ye'se düşmeyin. Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir. Allahu Ekber olarak kıyamete kadar kalacaktır. Sadece Allah, sadece mümin kulları arasında imtihanını pekiştirmek için renk tutkunu olanlarla iman bağlısı olanlar belli olsun diye, kim niye yaşadı, niye öldü, melekler şahit olsun diye Allah'ın şeriatını kıyamete kadar mağlup olmaz, yegane galip olan Allah'ın sistemi olarak görüp uğrunda canlar kim veriyor, kim vermiyor belli olsun diye, kim dirilmek, kim sürünmek istiyor belli olsun diye, Asiye'nin bacısı kim, Paris parfümlü kadın kim belli olsun diye, gençliğini, okulunu, diplomasını Allah'a feda edenler belli olsun diye, Ebu Bekir radıyallahu anh, Abdurrahman İbni Avf isteyince Resulullah verdim her şeyimi gitti diyen adamlardı ise o zaman şimdi herhangi birimizin cebindeki paradan, kasasındaki paradan çok daha fazla değer taşıyan dernek tabelalarını, vakıf tabelalarını veya herhangi birimizin şu bu grup klik anlayışlarını Ebu Bekir'in, Ömer'in, Abdurrahman'ın malını Allah için verdiği gibi vakfımın, derneğimin yirmi senelik hocalık birikiminin, şöhretimin tabela ücretini Allah'a verdim gitti diyen fedakar mümin kulları belli olsun. Müminler yeniden dirilsin diye Allah bizi imtihan ediyor. Bu imtihanı yaşlılar, büyükler kazanamasa bile ey Üsame, sen bu toprakları yirmi yaşında, yirmili yaşlarında feda eden Fatih'in yeğeni, sen Allah için bu dirilişin sahibisin, bunun hak sahibisin, bu sancak senin olsun. Zaten senin peygamberinde on yedi yaşındaki Üsame'sine bırakıp gitmişti bu sancağı. Sen sabah namazını kılarken camide, sen haramdan gözünü korurken, sen faizli bir liranı ekmek alırsan sofrana oturmam baba diyen delikanlı çocuk olarak var olduğun sürece lanetli İngiliz hilafet de kuruyorum dese, Orta Doğu'yu yok ettim de dese, sen var oldukça Allah'ın izniyle bu ümmet, bu ümmet yücelecek, yüce olacak, Allahu Ekber var olacaktır. Trabzon, Trabzon, Trabzonlu kadın, sen tarihte bir şeyin daha simgesisin, onu biliyor musun? Beni halifesiz bırakanlar, Müslüman kadınların çarşafını yırtıp yırtamayacaklarını ilk defa Trabzon sokaklarında denemeye kalktılar. Sen Asiye kadın, arşın gölgesini özlüyorum diyen kadın, sen bugün bu tesettürünle doksan sene sonra çıktın diyorsun ki Trabzon sizin çarşafı yırtma merkeziniz idiyse Allah şahit olsun ki ağaçlara bile çarşaf giydiririz bu Trabzon'da biz. Çünkü biz, çünkü biz Trabzonlular, Trabzonlular, çünkü biz Orta Doğu'da veya Asya'nın bir yerinde peygamberi ölünceye kadar yirmi yıllığına veya elli yıllığına gönderilmiş bir dinin ümmeti değiliz. Biz Orta Doğu'nun bir kasabasına gelmiş bir peygamberin ümmeti değiliz. Onlar da Allah'ı temsilen geldiler. Aleyhimusselam. Hepsine selamlar olsun. Onlar da Allah'ı anlattılar ama sen Trabzonlu Asiye kadın, sen Trabzonlu Üsame, İstanbul'dan Fatih'in getirdiği çocuk, sen kıyamete kadar baki kalacak bütün alemlerin peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetisin. Senin çarşafın değil, yüz derini, kolundaki deriyi bile soysalar, senin çıplak kemiklerin bile Allahu Ekber der diyecek diyor Allah'ın izniyle. Bugün, bugün biz burada, bugün biz burada ne devlet kurduk, ne medeniyet yıkıp yenisini kurduk. Ama bugün burada Allah'ı şahit tuttuk. Eğer Trabzon tesettüre düşmanlığın pilot bölgesiydiyse o zaman şahit ol Rabbim, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin asiyeleri, çarşafı da, tesettürü de, Allah'ın şeriatının taksimatını da yeniden baş tacı yapmışlardır. Muhammed ümmetiyiz derken Allahu Ekber diyerek bunu demişlerdir. Biz, biz ezik büzük bir ümmet değiliz. Biz pısırıklığı kaderi kabul eden bir ümmet değiliz. on yaşında çocuklarımız, on beş yaşında genç kızlarımız, Allah beni şehit kabul etse diye dualar eden, gözyaşı akıtan bir ümmetiz. Fatih İstanbul'dan buraya peygamber müjdesi almış bir adam olarak sanki, sanki peygamber müjdeli İstanbul'un ikiz kardeşi Trabzon olsun diye, kaderini Allah'ın böyle yazsın diye ta İstanbul'dan buraya gelip buraları fetheden, Müslüman toprağı yapan Sultan Mehmet'e selam olsun bu topraklardan. Selam olsun, selam olsun.
Bugün bu İslam heyecanını, bu Muhammed Aleyhisselam ruhunu bu spor salonunda canlandıran ve bize Allahu Ekber'i kadınıyla erkeğiyle yaşatan, bu çalışmayı organize eden Trabzon'un İ H H'sına da Allah selamlar versin. Selam olsun bütün müminlere. Ben Allah'ın kuluyum, Allah mağlup olmaz diyenler, selam olsun size. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyim. Ben Orta Doğulu değilim. Anadolu'dayım ama Anadolulu değilim. Ben evrenim. Kainat benim. Muhammed Aleyhisselam'ın ses vermesi gereken her yerde varım. Allah'ım sana şükürler olsun. Muhammed'ine selam olsun. Şehitlerimize rahmet olsun. Sizler Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.